Sadece Türkiye bir iktidar sorunu yaşamıyordu. Türkiye aynı zamanda bir zihniyet sorunu yaşıyor. Bu nedenle ülkemizin hem yepyeni bir iktidara hem de yepyeni bir zihniyetle yönetilmeye ihtiyacı var. Sözünü ettiğim bu yeni zihniyetin en önemli ayaklarından birisinde kuşkusuz yaşadığımız şehirlerin nasıl yönetileceği oluşturuyor. Yerel yönetimler ve şehircilikte de cevabımız aynı ve çok net. Tam demokrasi.
Kiralanabilir sosyal konut stokları oluşturacağız. Her ailenin başını sokacak bir yuvası olacak. on yıl içerisinde doğal afetlere maruz çürük ev kalmayacak diyoruz. Şehirler yeni baştan doğacak. Biz kentsel dönüşüm yerine kentsel yenilenmeyi tercih ediyoruz.